Hem çok şifalı hem de çok lezzetli nefis bir kırmızı pancar salatası tarifi ekliyorum. Arkadaşlar evinizde mutlaka kırmızı pancar bulundurun ve yiyin. Gerçekten çok sağlıklı bir sebze. Fırın tepsisine küp küp doğradığımız kırmızı pancarı, havucu ekleyin. Üzerine bolca doğradığımız sarımsağı, biraz tuz, karabiber, biraz zeytinyağı ekleyip karıştırın. Önceden ısıttığımız iki yüz derecelik altı üst fırında pişmeye gönderin. Sebzelerimiz pişerken sosu için iki yemek kaşığı nar ekşisi, bir tatlı kaşığı hardal, bir tatlı kaşığı bal, yarım limonun suyu, tuz, karabiber ve biraz zeytinyağı ekleyip sosu karıştırın. Sosumuz böyle bir kıvam almış olacak. Fırından çıkan sebzeleri tepsiye boşaltın. Üzerine yarım ay şeklinde doğradığımız kuru soğanları ekleyin. Bir su bardağı haşlanmış nohutunu ekleyin. Bir çay bardağına yakın ceviz içine ekleyin. Hazırladığımız sosu üzerine gezdirin ve özleşene kadar salatamızı karıştırın. Nefis lezzetli salatamız hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. İsterseniz üzerine maydanoz da serpiştirebilirsiniz. Kendinize